Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, İsveç'in NATO ittifakına girmesine karşı direnişini sonlandırmayı ve bu yıl Ekim ayından önce hızlı bir şekilde onaylanması beklenen onayı en kısa sürede Türk parlamentosuna sunmayı kabul ettiğini biliyor muydunuz? NATO liderlerinin salı günü başlayacak zirvesi öncesinde konuşan Stoltenberg, İsveç ittifakın tam üyesi olacak, dedi. Erdoğan'ın İsveç'in üyeliği konusunda ilerlemek için açık bir taahhüt verdiğini söyledi. Görüşmelerin ardından Türkiye, İsveç ve NATO tarafından yapılan ortak açıklamada, Stockholm'un yasaları değiştirdiğinin, Kürdistan İşçi Partisi'ne, PKK, karşı terörle mücadelede işbirliğini genişlettiğinin ve Türkiye'ye silah ihracatını yeniden başlattığının altını çizerek Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türkiye için büyük kazanım olarak nitelendirildi. Açıklamada, Ankara ve Stockholm'un yeni bir ikili güvenlik anlaşması oluşturma konusunda da anlaştıkları ve İsveç'in her türlü terörizme karşı devam eden mücadelesinin temeli olarak bir yol haritası sunacağı belirtildi. Anlaşmanın bir parçası olarak Stoltenberg, NATO'da yeni bir terörle mücadele özel koordinatörü görevi oluşturmayı da kabul etti ve bu, yine Türkiye'nin çıkarları için büyük bir kazanım olarak görülüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ayrıca, İsveç'in Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğine verdiği destek de dahil olmak üzere, ticari ilişkilerin güçlendirilmesi ve Türk işçilerinin erişimine yönelik kararlılık ve desteği güvence altına aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsveç'in NATO üyelik hedefinin Türkiye parlamentosu tarafından Ekim ayından önce onaylanmayacağını, ancak milletvekilleri aradan döndükten sonra hızlı bir şekilde onaylanmasını umduğunu belirtti. Başkanın İsveç'in üyeliğini, partisi ve müttefiklerinin çoğunluğa sahip olduğu parlamentoya havale etme kararının ilk kamuoyu onayıydı. Litvanya'nın Vilnius kentinde düzenlenen NATO zirvesinde düzenlediği basın toplantısında, sürecin milletvekillerinin yaz tatilinden dönene kadar beklemesi gerektiğini söyledi. Yeni oturum 1 Ekim'de açılıyor. Meclise gitmeden önce İsveç'in üyeliği önce Dışişleri Komitesi'nden geçmelidir ve başkanın kendi partisinin gruplarının yanı sıra İsveç halkının İslamofobik eylemlerinin ardından İsveç'in üyeliğine karşı çıkan uç İslamcı müttefiklerinden çok güvenli oy alması gerekebilir.